Yeni bölümden herkese merhabalar. Bu zamana kadar izleyip takip ettiğiniz için çok teşekkürler. Çok vaktinizi almadan videoya geçeyim. Ufak bir map farmı yaptım. Ee, yaklaşık on beş tane falan kutsama düştü. iki yüzlü pelerin yaptım. Ee, şurayı B K'ları ve unutma kitaplarını toplam iki buçuk M sayarsak tecrübe yüzükleri beş yüz K'dan yaklaşık işte onlar da bir, bir şeyler bırakacak, <laughs> hesaplayamadım şu an, çok erken sabah. Bir artı dört canavardan koruyan taş düştü. O da güzel para eder. Ruh taşları da yedi yüz K. Ayrıyetten, e, yirmi bir M ile başlamıştım oraya. altı M mamalardan geldi. Güzel, en kötü bir elli M'lik falan bir farm yapmış olduk. Bu arada kutsamalar sekiz yüz K'ya kadar ulaşmış. Ee, elimde çok fazla var. Bunun bir otuz tanesini satmayı düşünüyorum. Bir yirmi dört M falan oradan güzel bir para gelecek. Tam map'te farm yapıyordum. Bir anda sunucudan şöyle bir mesaj geldi. Yıldırım Dağları'nda Agoni metni belirdi diye. Arayayım bulayım dedim. Buldum. Kesiyorum. bir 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 vuruyormuşuz. Slot da atmıyor. Değişik bir metin. İlk defa kesiyorum. Hemen ardından da şurada bir öfkenin metni var. Ona gideceğim. Bu arada metinden de büyü çözme unutkanlık düştü. Okudum. Ardından da büyü çözme B K vardı. Öyle de M iki yaptık bir anda. Evet, metin kesilmek üzere. Bakalım ne atacak. Bu ne? Bu ne şimdi? <laughs> Güzel çan çiçeğimiz oldu. Kango köpük bari yirmili otuzlu atsa diyeceğim. Ona bir bakayım. üç. Bu ne şimdi? iki de tuye mantarı aldık. Çok iyi.
Ulan böyle mantar gördünüz mü siz lan?
Bir beş tane daha büyülü keskinlik B K aldım. sekiz M kurmuşlar. Piyasa altı görünce hiç dayanamadım. Direkt çektim. Onları da okuyalım sizle. Hop. M beş oldu. Güzel. Bir B K daha alabilseydim keşke, <laughs> şunlar da bitseydi güzel olacaktı. üç B K kaldı M altıya. Güzel güzel. Evet, Ninja'mızın zırhını da biliyorsunuz, e, altı ateş bin beş yüz E P'de kalmıştık. Şu üç tanesini de atacağım. Belki şimşek yakalarız. Artık ateşe pek ihtiyacımız yok. yetmiş beşe yaklaştık.
Güzel H P absorbe geldi de ah şurada bir şimşek olsaydı. on şimşek olsa dururdum mesela burada. Bu ne arkadaş ya? on rüzgarda bin beş yüz H P, on rüzgarda dursam mı? Yok ya. on beş rüzgarda zırh alırız. Bakalım hiçbir şey gelmedi. Bir tane de bağlı Efsun varmış. Şunu da atayım. Belki bir şey gelir. Bu ne? Aa, otuz S T R geldi en azından. Şimdilik daha hızlı kasmamızı sağlayabilir. Evet, ninjamız yetmiş beş oldu ama sıkıntılara girdik.
Hoş bulduk abi, sıkıntı var, sıkıntı. Hayırdır?
Neden sıkıntılara girdik? Ninja'nın kostümü bitti bir. Üstüne Sura'nın silah fişi bitti iki. Sura'nın, e, elementer koruması bitti. Ya yine elementer koruması da dayanıyor. O yüzden tecrübe yüzüğüyle kasıyordum. O da doksan bir oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi Ninja için şimşekli itemler dizmemiz lazım. E, artı Sura'ya silah fişi almamız lazım. Yani üzerimizde de yüz kırk beş M para var en fazla. Ne yapabiliriz bilmiyorum. Birkaç tane satılacak eşyam var. Pelerin, deniz kızı, onları satmaya çalışıyorum. Bakalım. Ninja için şöyle bir küpe alıyorum. beş yüz K yani bedava. altı şeytanlı. Çevikliği de var. Çevikliği katınca ben bunu on şeytan sayarım. beş
Haydi amına koyayım, öyle olsun.
yüz K'ya on şeytanlı küpe hayırlı olsun. Sura için şöyle güzel bir şey buldum. Ee, yirmi şeytanlı bıçak, on dört günü var. Direkt alıyorum bunu yani. Çok ucuza koymuş. Ee, ticarete koyacaktım. Sonra dedim ki benim ihtiyacım var. Yani şu an paraya da ihtiyacım var da. Bir de şunu buldum. yirmi beş eme koymuştu. on beş şimşek. on günü var. Direkt aldım, kırk beş eme koydum. Bir güne satılırsa satılır. Satılmazsa Ninja'ya koyarım ki satılacağından emin gibi bir şeyim yani. Garanti gider bu. Dursun şimdilik. Ee, Sura'yı da tekrar sürgüne çıkaracağım. Kasada dursun. Ee, çok saçma bir şey gördüm. altmış bir kalkanlarının artı sıfırları bile iki M olmuş. Gideceğim yani Ninja'yı kata çıkaracağım tekrar, bütün artı sıfır kalkanları toplayacağım. Kendim artı basacağım. Artı dokuzları bile altmış beş M'e çıkmış. Garibanın yüzü gülmez. Ben sanıyordum ki sadece üç beş eksiğim var. Meğer benim bu altmış seviye silahım bitmek üzereymiş. Bugün bitecek. Şu an eee, yetmiş silahını da takarsam o da sıkıntı olacak. Neden? Ormana girdiğimde yetmiş silahıyla girmek istiyorum. Yani tam günüyle. Çünkü bir an önce yüz level'a rushlayıp Ee, sonra da oradan Ninja ile beraber artık ne bileyim Razador bilmem ne falan kesecektim yetmiş silah ile beraber ama artık o iş imkansız oldu. Simyaların fiyatları uçtu gitti. Yakut'u nasıl takacağım bilmiyorum. Ya uzun bir süre doksan map'inde takılacağız. Ticaret yapacağız. Başka hiçbir çaremiz yok. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar madem dedim her şeyimiz bitti. E P M P her şeye çok fazla şeye ihtiyacımız var. Ve belli bir süre farm yapacağız sadece. Dedim ki bari E T P çarlarını hazırlayayım. Ama E T P çarlarını biraz daha uzun süre, eee, kullanacağım. Uzun süreli kullanacağım. Nasıl? Mesela bunu alacağım. Birinci köyde farm yaparak ku-, e, farm yapmak için kullanacağım. Bu çarımı açtım. İçine işte şu porkiyi falan verdim. Birkaç item verdim. Birinci köyde farm yapacak sadece. Bunun da videosunu çekeceğim. Hatta, e, bu videoya direkt ekleyebilirim videonun sonuna. Çünkü şu an fazla bir içeriğim yok. Birinci köy farmı içerikli bir video olsun istedim bunu da. E, suramız da şu an kasıyor zaten sürgünde. Yani onun da herhalde bir yarına falan doksan iki olur ama şöyle bir sıkıntı var onun da. iki saat sonra mesela gümüş kutusu bitiyor. Ee, dört saat sonra bu bitiyor. E, bir saat <laughs> sonra simya bitiyor. Çarı geri aşağı indireceğim. Büyük ihtimal doksan iki olamayacak. O, o da birazcık bekleyecek. Onun da E T P çarlarını kasacağım ama onun E T P çarlarını biraz daha hızlı kasarım gibi duruyor. Çünkü e, altyapısı var biraz çarın. Şurada Ender Elmas, Ender Yakut, Ender Yeşimi, Ender, e, Grenası var. Onları bir an önce antikaya atmam lazım. Oradan güzel paralar gelecek çünkü. Onların antikasını alırsak çok şeyi çözmüş olacağız. Çok fazla problemi çözmüş olacak. Ama şimdilik dediğim gibi, e, Ninja'nın E T P çarlarını kasacağım. Bir level'da başladık bakalım. Metin arayacağım. Metin bulunca kayda girerim. Birinci köy farmından vazgeçtim. Dedim ki bari ikinci köye ge- gideyim, orada metin kırarım. Oradan, oradan da vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Bu lanet olası serverda
Bu nalet olası kanalı.
birinci köye gidiyorsun kırk kişi var. İkinci köye gidiyorsun elli kişi var. doksan map'inde farm yapayım diyorsun, hadi orada da bir beş kişi var. Abi gözünüzü seveyim yani bu nasıl bir server ya? Bu nasıl bir kalabalık ya?
Aslında normal ama yani normalde değil yani.
Her yerde her saat adam var. Her yerde her saat adam yok. Yani ben de mecburen parayı E T P'den balıkçılıktan yapacağım bu süre zarfında. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, videoyu bitirmeden de ufak bir simya denemesi yapmak istedim.
Çok fazla bir şeyim yok. Sadece Onyx ve Grena'dan belki yürürüz dedim. Yakut'ta şöyle bir şey var ama hiç sanmıyorum onun geçeceğini.
Sana bir dünya sırrı veriyorum delikanlı.
Bir tane yakınca Yakut'a geçeyim hemen. Aha. Bir daha yakınca Yakut'a geçeceğim tekrar. Yaktı. İki Ender. Hadi bakalım. Onyx yan oğlum. <laughs> Bir daha yakarsa geçeceğim. Yaktı. Hadi bir antika şuradan bir yüzümüz gülsün. Bak silahımız da bitti. <gasps>
Oley be! Vurdu be, vurdu be! Sayısal vurdu be!
Çok iyi. Çok iyi. Bu çok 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 iyi oldu. Hem de ortalama artı saldırı geldi. Şunu keşke çat diye mitsiyatı verse, bir bug olsa bir şey olsa da. Vallahi bu çok iyi oldu. Silahımız bitti gördüğünüz gibi. Yani yapacak hiçbir şeyim yok şu an. yetmiş silahına geçmeyeceğim her şeyim hazır olmadan. Devam edelim. Onyx'i yaktı. E, Grane'ye geçelim. Güzel. Bir daha Grene alır mıyız? Alamadık. Onyx'i bir daha yak. <laughs> Ah ulan şunu geçir, şundan da bir antika alalım be. Yani yapma gözünü seveyim. En safiri hiç atmayacağım. Şu bari ileriye geçsin diyeceğim. O da geçmedi. İyi, en azından antika yakut aldık. Bu var ya ilaç gibi geldi şu an. Paraya da ihtiyacımız var. Ya şu Grena geçseydi güzeldi. Neyse, böyle olacağı varmış. E T P çarlarını kasmaya devam ediyorum bu arada. Şu an Ninja'nın E T P'sini bir tanesini otuz yaptım. İkincisi de otuz olacak. Bu çarın da, e, biri otuz oldu. Diğeri de otuz olacak. İşte günde yirmi kor falan, yirmi yirmi beş kor her çardan alacağım. Hatta bu iş karlı olursa, e, bir tane daha E T P çarı açarım. Üçüncü bir çar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu bölümü izlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Hala abone olmayanlar varsa onları da aboneliğe davet ediyorum efendim.